İstanbul'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bu yıl yine Avrasya'nın en büyük kripto blockchain ekonomi etkinliği İstanbul'da gerçekleşiyor. Birçok kripto borsanın, token, metaverse, DeFi herkesi birleştiren ortak bir değer aslında. Bu defa Pullman Otel'de, Yeni Bosna tarafta olacak. Gayet güzel geçeceğini düşünüyorum. İki gün devam edecek. Ben de elimden geldiğince size göstermeye çalışacağım. Bildiğiniz gibi KuCoin'i temsilen, yani kucoin Community Chain'i, kucoin topluluk zincirini temsilen bu etkinlikte, yani İstanbul'da olan blockchain ekonomi etkinliğine geldim. O zaman lafı çok uzatmadan hemen içeriye geçiş yapalım. Evet arkadaşlar, şimdi etkinlik alanını bir gezelim. Birçok firma var. O K X'inden M E X C'sine kadar herkes burada. Bu sene ben de bildiğiniz gibi kucoin Community Chain'i, yani kucoin topluluk zincirini temsilen yine bu sene olan Avrasya'nın en büyük blockchain kripto etkinliğine katıldım. X T nokta com var burada. Coin mühendisleri de burada. Şimdi biraz da Mert'le konuşuruz. Bitman var. Whitebit. Ama en güzel standı bence O K X kurmuş bu sene. Gayet güzel. Zaten etkinliğin baş sponsoru da O K X. Tüm ekibiyle buradalar. Açılışta da O K X'le konuştular. Şimdi arada bir konferans salonuna da geçiş yaparız. Orada da konuşmacılar var. Etkinliğin ilk gününde KuCoin'in Türkiye Müdürü Mete Umut Elmas da sahne alacak. Onun konuşması olacak. Onu da ilerleyen zamanlarda birazdan da izleyeceksiniz. Gayet güzel. Şimdi konferans salonuna biraz geçiş yapalım.
Part of it, try to be forward leaning. Uh, starting to support Lightning. Bitcoin is the underlying settlement layer at a second layer, if people choose to do so.
Welcome to Blockchain Economy Istanbul twenty twenty-three. Freedom forever and beyond.
Şimdi yine etkinlik alanına devam edelim. Ama ortam güzel. Gayet güzel. Dünyanın her bir yerinden tüm kripto severleri buluşturan güzel bir ortam. Zaten üç yerde yapılıyor bu blockchain ekonomi etkinliği. Bildiğiniz gibi zaten İstanbul'da, İngiltere'de, bir de Dubai'de. Bu üç yerde sırayla oluyor. Bundan sonra yine Ekim ayında yine Dubai'de bu etkinlik olacak. mexc Global'in de standı gayet güzel. Buraya gelmenin işte artı taraflarından biri bu. Yani her gün kullandığımız coinlerin, tokenlerin, kripto borsaların hepsinin arkasında olan kişileri, takımlarını, bunların hepsini burada canlı olarak yerinde görmemiz, onlarla tanışmamız, sohbet etmemiz güzel bir şey. Hem güven veriyor, hem de bunca işlem yapıp sonrasına bu insanlarla görüşüp konuşmak oldukça güzel bir his.
Şimdi ileride coin mühendisleri var. Onlarla kısa bir sohbet edelim. Evet arkadaşlar, etkinlik alanı gezerken coin mühendisi, para mühendisi arkadaşlarına rast geldim. Şu an Mert'le birlikteyiz zaten. Evet Mert, merhaba, nasılsın?
Merhaba Reşat, iyiyim. Reşat bizim çok eskiden beri dostumuz.
Etki... Evet.
Her etkinliğe geliyor. Kendisi valla Bakü'den. Abi benim bildiğim yani İstanbul'da bile fenomenler hiç yerinden bile kalkmıyor, üşenmiyor.
Evet. Evet. Evet.
Böyle yerleri görmüyorlar ama sen maşallah her etkinliğe geliyorsun.
Ya ben evet.
Kriptocularla beraber iç içe olmak gene de güzel bir duygu.
Tabii ki mesela hem yatırımcıları, token sahipleri, işte borsa sahipleri normalde kullanıyoruz ama arka planda kimler var bilmiyoruz mesela.
Evet, evet bir de mesela senle atıyorum biz buluşmamıza vesile oluyor.
Evet. Evet, vesile oldu.
Bu da çok güzel. Coin mühendisi, para mühendisi, airdrop mühendisi, kripto mühendisi. Onun dışında coin mühendisine İngilizcesini yapıyoruz.
İngilizce coin engineer.
Coin Engineer, o da on bin abone olmak üzere.
Ha.
Bir de borsa mühendisi diye altı tane kanalımız var.
Aslında kriptonun insanlara kattığı finansal değer üniversiteden daha fazla.
Bence de kesinlikle yani.
Evet.
Şimdi benim bir sorum var Rashad abiye.
Aha.
Senin bu hayattaki hedefin ne kripto ile ilgili?
Aha.
Bir de senden dinleyelim abi.
Şu an bildiğin gibi zaten şeyde çalışıyorum, KuCoin'de. KuCoin Community Chain, topluluk zincirinde Türkiye temsilcisiyim, topluluk yöneticisiyim.
Evet. Mesela YouTube'daki ilk videolarına bakıyorum.
E, ilk Binance videom vardı, en çok onu izlenmişti.
Şu an mesela hani fenomenim diyen insanlara bir bakıyorsun iki bin yirmi birde girmişler, video çekmişler falan.
<laughs> Evet.
Sen çok eskiden beri videoların var. Türkiye'deki kripto ile Azerbaycan'daki kriptonun farkları sence neler?
Ha. Ben de bu yıl Azerice bir kanal açtım. Oraya da elimden geldiğince yeni, evet.
Buradan da tüm Azerbaycanlı kardeşlerimize selamlarımı yolluyorum.
Ben de orada şeyler yapıyorum. Öğretim merkezleri olsun, üniversitelere gittim üç tane.
Orada o en iyi içerik üreten sensin. Ve iki bin yirmi beşin de güzel geçmesini bekliyorum.
Komple senesini ben de bekliyorum. Çok teşekkür ederim Mert. Ayrı benimle bu söyleşiyi yaptığın için.
Ben teşekkür Çok zevkliydi.
Başarılarınızın devamını diliyorum. Hem coin mühendisine, para mühendisine, her...
Biz de senin adına abi tek kişilik ordu gibisin valla.
Evet, ben tek kişilik orduyum.
Maşallah.
Azerbaycan'da da kripto ile uğraşan herkesin sizi izlediğini biliyorum zaten.
Azerbaycan'da da beraber etkinlik yapabiliriz aslında.
Evet, inşallah bir, bir gün Bakü'ye gelirseniz mutlaka.
Bakü'ye falan gelebiliriz yani.
<laughs> Evet, görüşürüz.
Yapalım abi. Görüşürüz abi, kendine iyi bak. Sağ ol.
Sağ ol.
Bay bay.
Carry on. Instead. Why don't we move on from a system that is clearly broken? Why do we continue to pay them to use what's ours?
Bu sıra boyunca birçok Move to Earn projeleri var. Bu videolarda gördüğünüz projeleri isterseniz durdurup daha detaylarını, mesela Team Token'in projesi olan Play to Earn projesi var. Aaron Chain, Aaron Labs burada. B iki B ödeme sistemi var, B iki B Broker.
nokta com web sitesine geçiş yaparak daha detaylı bilgilere ulaşabilirsiniz. MetaTime. Aslında Metaverse ile alakalı bu sene daha fazla projenin burada olduğunu görüyoruz. Taurus var. Bunun dışında projenin sahiplerinin Türk olduğu yine kendince başarı yakalamış projelerden Metaverse B R N, Metaverse Web üç A I projesi. İsterseniz arattırıp bakabilirsiniz. Hemen yanında da Miner Arena var. Bu projede yine Play to Earn projelerinden biri.
Kaptırmanız durumunda yüzde on beş sizden e, altın gidiyor karşı tarafa. E,
Aurora Play to Earn projesi. Hepsi Metaverse projeleri. Aynı zamanda karşı tarafta da yine birçok Metaverse projesi var. Ben bu kadar çok olacağını düşünmüyordum. Aslında tokenlerin daha fazla olmasını bekliyordum. Burada da mesela Pankito var. Saicoin. Saicoin nokta com. Çarkı çevirip hediye kazandığınız bir stand haline getirmişler. Yani Avrasya'nın en büyük ekonomi etkinliği olduğundan yaklaşık yedi bin katılımcı bekleniyor. Buradan da görmüş olduğunuz gibi şimdiden rezerv yaparsanız Dubai'de Ekim'in dördü beşi gibi iki bin yirmi üçte Blockchain Ekonomi Dubai etkinliği olacak. Şimdiden rezerv yapanlara sadece iki gün için yüzde yirmi beş indirim yerinde ama burada yapman gerekiyor. Bakalım inşallah belki Dubai'dekinde de görüşürüz.
Do here in the next two days. They started a little bit late so that you can also connect with each other. The lunch break is at one P M
Ha, bir tane de ben alayım. Teşekkürler. Gayet güzel, herkes gelmeye başladı. Şu an için etkinlik gayet güzel gidiyor. Katılımcılar sayı da bayağı yükseldi. Çok güzel projeler var. Çoğuyla konuştum. Etkinliğin ikinci günü bazılarına röportaj da alacağız. Bir de Oasis of Universe Metaverse oyun projesi var. X E O tokenleriyle olacaktı. Onun bir tanıtımını yaptılar bize. Çok güzeldi. Ben beğendim projeyi de. Burada ileride gördüğünüz Saitama projesi var. O proje de gayet güzel. Projenin sahipleriyle konuştum. Hindistanlı bir ekip. otuza kadar borsalarda listelenmişler. Bunların uygulamasını kullanarak kriptolarla ödeme seçeneği yapabiliyorsunuz. Bunun dışında mazi tokenleri var. Dışarıya da Lambo'ya reklamlarını koymuşlar. Aynı Binance Dubai'de olan etkinlikte yapmıştı. Evet, dışarısı da böyleydi. Burayı da göstermiş oldum. Reklamını gayet güzel yapmış. Nasıl gidiyor? Her şey yolunda mı?
Seninle her şey güzel.
<laughs> Teşekkürler.
Siz neler söylemek istersiniz? İnanılmaz bir veri tabanı çalışıyor olmalı aşağıda diye düşünüyorum. Bunun altında bizim göremediğimiz.
KuCoin'de çalıştığımızdan çok fazla rağbet var KuCoin'e. Herkes token listelemek istiyor tabii ki doğal olarak. Çok projeyle konuştum, detaylarını aldık. Umarım güzel işbirlikleri çıkar. Eğer sizin de token listeleme gibi bir planınız, startup girişiminiz varsa benimle iletişime geçebilirsiniz. Birçok borsada resmi listing partner olarak çalışıyorum. mexc Global'in güzel etkinliği var. Çekiliş yapıyorlar. mexc beş yaşında fotoğrafını paylaşıyorsun Twitter'da.
Daha sonrasında burada aşağıda çekiliş oluyor ve çekiliş esasında çeşitli hediyeler kazanıyor. Arkadaşım üç yüz U S D T kazandı. Aynı zamanda M X token kazananlar oldu. Ben de tişört, işte su matarası falan böyle şeyler kazandım. Hem YouTube videolarında da kullanırım. Gayet güzel. M X C kripto borsasında ne gibi yenilikler var? Türkiye piyasası kullanıcıları neler bekliyor? Launchpad, Starter ve M X token hakkında en önemli ne gelişmeler varsa bunların hepsini duymak istiyoruz sizden.
Şöyle aslında bu etkinlik çok güzel bir zamana denk geldi. Şu anda M E X C'nin beşinci yılı. Aynı zamanda bu beşinci yılı özelde işlem ücretlerinde, e, en düşük piyasa ücretlerine sahip borsa şu anda ve spot işlemlerden sıfır ücret alıyor. Aynı zamanda denildiği gibi ayı sezonuna rağmen bir ay içerisinde M X token, yani borsanın kendi token'ı yüzde yüz artış gösterdi. Bunun da aslında nedeni hem borsanın kendi düzenli olarak yaptığı Launchpad ve Kickstarter'larda buna bir utility vermesi, insanların M X tutarak katılması, aynı zamanda sürekli olarak yakım gerçekleşiyor. Dönem dönem borsa ayırıyor ve yaktığı zaman da aslında fiyatta ciddi etki ediyor. Aynı zamanda buyback, yani piyasadan toplayıp imha ediyor M X token'ları.
Yakım gerçekleşiyor değil mi?
Evet, aynen. Onun dışında neler bekliyor? Ya beşinci yılımızda on milyon kullanıcı da geçtik zaten. Ee, Evet ve vadeli, e, hacmi yüzde bin iki yüz artış gösterdi.
Ha, on milyon kullanıcıya ulaştınız. Süper bir şey.
Böyle gidersek daha da iyi olacağını düşünüyorum. Yani bu sezonu atlattıktan sonra hani en zor dönemde bir şeyleri başardığınız zaman boğa gibi aslında işte insanların rahatladığı ve gerçekten kâr etmeye başladığı bir dönemde her şeyin daha iyi olacağını düşünüyoruz.
Evet.
Bu yüzden de çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Son olarak kripto piyasalar hakkında düşüncelerinizi öğrenmek istiyordum. Yani bildiğiniz gibi Amerika'da bankalarda olan durumlardan dolayı genel olarak piyasalarda hareketlenmeler emtialarda, bir de kripto piyasalarda da Bitcoin ve Ethereum'a daha ağırlık basmaya başladı.
Evet.
Yani altcoin'lerde çok bir şey yok. Çünkü hem Bitcoin halvingine bir sene var. Yani önümüzdeki sene bu zamanlarına denk gelecek. Genel olarak ekonomistler de yirmi, iki bin yirmi dört yirmi beş senesinde boğa dönemine denk gelmesini bekliyorlar. Ama bu ay piyasasındaki bu canlanmada genel olarak insanlara hem şahsi olarak düşünceleriniz hem de insanlara ne gibi tavsiyeler önerirsiniz?
Şöyle dediğiniz gibi işte bankaların aslında batması bir yandan Bitcoin'e karşı hani insanların yüksek risklerini, e, hani yine Bitcoin'e bölmesi anlamına geldi. Çünkü sonuçta kripto piyasası ne olursa olsun gerçekten büyük bir risk, e, barındırıyor. İnsanlar bunun bilincinde öncelikle yatırım yapmalı ve işlem yapmalı. İşte hani bankaların batması, bu ekonomik kriz ve işte, e, sürekli yükselen bir enflasyon, zaten hala savaş devam ediyor. Ona rağmen ben Bitcoin'in hala yani yirmi sekiz otuz bandında sağlam durduğunu düşünüyorum şahsi olarak. Hani beklenen on iki bin dolar, dokuz bin dolar senaryoları gerçekleşmedi.
Ee, gerçekleşmedi.
Oraya doğru Yakın bile olmadı. Hani on yedi bine bir iğne attı ama, e, şükür ki gelmedi diyelim.
Evet. Evet.
Burada insanlar birazcık da Forex piyasasına da kaydı aslında. Kriptodan gidenler oldu şu anda.
Evet ki vadeli işlemler olarak değil mi?
Hani ayı sezonu daha çok zaten vadeli işlemlerde insanlar kâr et-, etmeye çalışıyor, yapıyorlar. Benim hani tavsiyem şu, olabildiğince, e, riski bölmek, yani aslında insanın kaybedebileceği paralarla girmesi.
Yani miktarı tabii ki giriş yapmak.
Ve bence hani, e, ben şeyde karşı değilim, işte bir kriptocu altın almasın işte ya da bir emtia almasın gibi bir durum yok.
Ha, evet tabii ki.
E, her şey, bence insanın her şeyden olması gerekiyor.
Portfolyosunun olması daha mantıklı.
Ama mesela şeyde hani bunun çok abartılı olduğunu düşünüyorum. İşte tamam, çok ciddi kayıpları oldu ama çünkü sonuçta Bitcoin, e, baktığımız zaman işte elli dokuz bin dolardan buraya düştü.
Evet.
Hani ha-, hani böyle kriptoya karşı lanet olsun deyip de tamamen gitmek mantıklı değil.
Evet.
Çünkü Bitcoin Amerika'da kabul edilen bir, e, varlık ve, e, bunu bankalar da alıyor. Evet, bir banka battı bu yüzden ama hala almaya devam ediyorlar ve birçok banka bu sayede de kâra geçti aynı zamanda.
Evet, bu yüzden battı.
Bunlar da var bence.
Ben de mesela şahsi olarak uzun vadede tabii ki Bitcoin ve Ethereum'un daha sağlam olduğunu düşünüyorum. Zaman geçtikçe, toparlandıkça, boğa piyasasına yaklaştıkça diğer altcoin'leri de toplamak mantıklı olabilir. Bu aralıkta da bu launchpad'leri, startup projelerde bu projelere katılarak ekstra airdroplar veya ön satışlardan kar elde etmek daha mantıklı geliyor bana mesela.
Evet. Evet.
Teşekkür ederim Duygu Hanım. Vakit ayırıp bu röportajı benimle gerçekleştirdiğiniz için hem M X C'ye hem de size önümüzdeki dönemde başarılarınızın devamını diliyorum.
Ben çok teşekkür ederim. Bugün burada bizimle olduğunuz için, standımızı ziyaret ettiğiniz ve bu röportajı yaptığınız için. Aynı zamanda kan- kanalda selamlar.
Bunun dışında O K X borsası da gayet güzel. Etkinlikleri var. Free, ücretsiz N F T dağıtıyorlardı. Burada gördüğünüz barkodu okuttuğunuz zaman sonra hesabınızı wallet, cüzdan oluşturup ücretsiz N F T'nizi alabiliyorsunuz. Aynı zamanda çeşitli hediyeler de var. Gördüğünüz gibi bardak, tişört, O K X'e mahsus ürünler aldım oradan da. Evet arkadaşlar, O K X'in içerik pazarlama yöneticisi Eren Örünk'le birlikteyiz. Eren Bey, genel olarak bu yıl yapılan İstanbul'da Avrasya'nın en büyük blockchain ekonomi etkinliği hakkında neler düşünüyorsunuz? Nasıl gidiyor? Yani bugün ikinci gündeyiz aslında. Dün de bayağı aslında kalabalıktı.
Açıkçası etkinlik çok güzel. Dün dediğiniz gibi etkinlik bayağı kalabalıktı ve fazlasıyla ilgi vardı. Şu an sabah olduğu için ikinci günün sabahındayız, onun da bilgisini verelim. Biraz tenha ama dün akşam yüksek ihtimal güzel partilemeler oldu.
Evet evet.
<laughs> O yüzden e, <laughs> bugün geç başlayacak gün ama öğleden sonra yine dünkünün kalabalığını yakalayacağımızı düşünüyorum ben de.
Muhtemelen öyle. <laughs>
Çok fazla kripto fenomeni olsun, kripto ilgili insan olsun, çok fazla da proje de mevcut aramızda. Gayet başarılı buldum etkinliği.
Ben de başarılı buldum. Hatta dikkatimi çeken şeylerden biri bu Metaverse bağlı olan tokenler, Metaverse, GameFi, Play to Earn projelerinin daha baskın olduğu. Bana farklı gelmişti aslında.
Evet, evet. Bu, bu da benim dikkatimi çekti açıkçası. Çok fazla Metaverse odaklı bir proje var. Hatta yani şunu söyleyeyim, exchange yani borsa dışında gördüğüm tüm projeler Metaverse odaklıydı.
Evet, neredeyse Metaverse.
Yani ben e, bir de oyun yani Play to Earn and Metaverse, yani öyle söyleyebilirim.
İkinci olarak en önemli kısma gelelim. O K X'te ne gibi yenilikler var? Genel olarak Türkiye piyasasına bildiğimiz kadarıyla daha da genişlenmeye, daha da büyümeye hedefliyorsunuz. Ne gibi yenilikler olacak ve O K X kullanıcılarını neler bekliyor?
Öncelikle şunu söylemek isterim. Geçtiğimiz günlerde duyurduğumuz çok güzel bir haberimiz oldu. Artık Türkiye ofisimiz açılıyor ve Türkiye şirketimiz resmi olarak yayına alınacak.
Evet.
Bu Türkiye kullanıcılarımız için çok güzel bir fırsat, aynı zamanda bir avantaj da. Hem ekibimizi daha fazla büyüteceğiz. İlgili arkadaşlar varsa kesinlikle takipte kalmasını isterim. O K X Türkiye'yi hem LinkedIn üzerinden hem Twitter üzerinden. Ee,
Evet, mutlaka takip edin. Bu aslında süper bir haber.
Ee, kesinlikle, kesinlikle çünkü burada çok güzel fırsatlar doğabiliyor.
Evet.
Aynı zamanda kullanıcılarımız için de artık saniyesinde Türk, Türk lirası yatırıma çekme işlemleri de e, duyurusunu yapacağız. Aynı zamanda bir yerel bir ofisimiz olacağı için de bizzat kullanıcılarımızın bizi ziyaret edebilecekleri, kendi gözleriyle görebilecekleri bir mekan da olabilecek.
Ha.
Bu, bu şekilde de birçok pazarlama faaliyetlerine giriş yapacağız. Gerek üniversite öğrencileri için olsun, gerekse de farklı farklı alanlarda olan farklı sektörlerdeki arkadaşlar ile birlikte yoğun bir pazarlama faaliyetine gireceğiz. O yüzden takipte kalmayı unutmayın sakın.
Ve son olarak genel olarak piyasalar hakkında neler düşünüyorsun? Mesela bildiğimiz kadarıyla piyasalar şu anda aktif. Amerika'da olan bankalarda olan problemlerden dolayı insanların genel olarak parayı altın, emtialara veya Bitcoin ve Ethereum'a giriş yaptığını daha çok görüyoruz. Yani altcoin sezonu aslında bir başlamadı ama hem kendi şahsi olarak düşüncelerini mesela öğrenebilirim veya kullanıcılara neler tavsiye edersin bu gibi durumlarda. Sonuç olarak ayı piyasasındayız tabii ki ama bir de Bitcoin halving'i var. Çoğu analistin dediği gibi iki bin yirmi dört yirmi beş yılında boğa bekleniyor kullanıcılara.
Son zamanlarda bildiğimiz gibi bir meme coin hype'ı ortaya çıkmaya başladı Pepe Token'la birlikte. Ee, bu hype'ın biraz daha devam edeceğini düşünüyorum. Çünkü geçtiğimiz günlerde de Elon Musk zaten bunu da de bir şekilde manipüle ediyor. Piyasayı bir şekilde sürtmeye çalışıyor ama tabii ki bu piyasaya yararlı mı zararlı mı tartışılır. Çünkü her ne kadar birileri kazanıyorsa da birilerinin de kaybetme gibi bir riski ortaya çıkıyor.
Evet.
Ki manipülasyon dediğimiz durum e, pek de sağlıklı bir şey değil. Okey, bir anda pumplanıyor, çok hızlı pumplanıyor ama bunun da kötü yanları elbet vardır. Yaz ayına giriyoruz. Yaz ayında genellikle piyasalar biraz daha sakin ve durgun olur. Ne yükselme ne de düşmeyi çok yoğun bir şekilde görmeyiz. O yüzden önümüzdeki aylarda çok bir hareket olacağını düşünmüyorum ama her zaman uzun dönemli şekilde ben bullish görüyorum piyasayı. E, çünkü tabii ki teknolojisine, blockchain'in doğasına aşığız biliyorsunuz ki.
Evet.
O yüzden ben uzun vadede her zaman bullish derim.
Evet. Çok teşekkür ederim vakit ayırıp benimle röportajı yaptığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Başarılarınızın devamını diliyorum.
Çok teşekkürler.
Şimdi birazdan da KuCoin Türkiye Ülke Müdürü Mete Umut Elmas'ın konferans salonunda çıkışı olacak. O çıkıştan da kesintiler koyarım oraya.
Where are we at when we talk about metaverse?
Language. However, our time is limited, and this is my first experience. Uh,
From our next speaker, the Head of Business Development of KuCoin, please welcome Mister Mete Umut Elmas.
Uh, Mete Umut Elmas, uh, advising to KuCoin for their business development operations in MENA region. And today I'll share my thoughts on innovation in crypto and social use cases in Turkey. Please to connect afterwards. Thank you very much.
We hit more than five million users, and in twenty twenty-three, we are actually working and focusing on expansion of our scope in MENA region.
İkinci günde gayet iyi geçiyor. Bayağı kalabalık oldu. Yani bu Metaverse projelerine ilgi oldukça fazla diyebilirim. Bugün de yine farklı konuşmacılar olacak. Size biraz ortamı göstereyim. X T nokta com borsasına da ilgi arttı. Burada BingX borsası var. Burada da konuşmacı kısmındalar. mexc Global. Küçük standlarda da Metaverse, Play to Earn, DeFi projeleri var. Arkadaşlar, bir kripto etkinliğin daha sonuna geldik. Avrasya'nın en büyük kripto blockchain etkinliği İstanbul'da geçti. Bazı eksiklikler olsa da genel olarak güzel geçti. Tüm dünyadan gelen token sahipleri, konuşmacılar, bu sene özellikle Metaverse, DeFi, kripto borsalar ve yatırımcıları buluşturan bir etkinlik idi. Ve bu senenin en iyi standları bence O K X ve MEXC'nin idi. Ve etkinlik alanında çeşitli hediyeler de dağıtıldı. Ve sonda ödül töreninde de KuCoin adına ödülü benim alma fırsatım oldu. Tüm KuCoin ve K C C ekibine tekrar teşekkür ediyorum ve coin mühendisi, para mühendisi ekiplerine de selamlar olsun. Bir sonraki etkinliklerde görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.